Ama güzel kalamayı çekti.
Özcan abi Ahmet Beyli de geldi yanıma. Motorla gidiyordu. Dedim ki Özcan abi buradan bir tur at. Bir tur at dedim.
Gelir dedi.
10 dakika sonra zarganasını aldı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bence de çok güzel bir balık bu.
12 Mart 2021 Kuşadası Kofana Avı.
Balığın ne yuttuysa bilemem.
Ben sana söyleyeyim.
Canlı zarganayla günün ilk balığını Özcan abimiz çekiyor.
Çok güzel bir balık. Balığın yarısı benim Mehmet abi.
Kalamayı bayağı güzel çekti.
Hayırlısıyla gelsin de.
Balığın ortağı Veysi.
Balığın yarısı benim.
<laughs> Evet arkadaşlar, iyi oldu. Dün hava çok kötüydü. Herhangi bir video çekemedik. Balık alamadık.
İşin esprisi ya.
Bugün kısmetse ilk nasibimiz geliyor.
Balığı getirsin güzel de. Kepçemiz geliyor Özcan abi. Acele etme.
Yaklaşık 150 metre vardır.
Daha fazla.
Daha fazla. Misinadan anlaşılacağı gibi yaklaşık 150 metre.
Gönderdim. Kepçe şeyde. Adil abi de benim büyük kepçe örüldü.
Örüldü mü o?
Evet.
Baksana abi. Çarşamba günü. Teşekkür abi.
Kazıklı yapar ya orası balık çiftliği. Ben de tam Özcan abinin yanına geldim abi dedim. İçeride mal yok dedim. De sanki beni duydu.
Ama ben tahmin etmiyordum bugün çıkacağını.
Sanki beni duydu ha Özcan abi.
<laughs> Aynen.
Ha?
Alırken de seni duydum. Şu üstünde miyim ben senin? Alttayım ben.
Neyse o altında.
Benimki düz abi sen çek boş ver.
Altta altta.
Yok yok yok.
Kaldır onu.
Ha?
Kaldırıyor onu.
Tabii onu kaldırıyorum.
Onu kaldırıyor. O üstte bak.
Değil mi bu?
Üstte üstte onu kaldırıyor. Gördüğünüz gibi 3 tane zargana daha var. Bir Veysi'nin, bir Halil abinin, bir de Ferhan abinin ileride.
Ha tamam işte.
Bakalım onlar da vuruş alınacak mı?
Kaymış.
Sıçramadı değil mi daha? Sıçrama yok. Tamam. Bekliyoruz.
İyi spor yaptın.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, herhangi bir arkadaşınız balık çektiği zaman burası oldukça kalabalıklaşıyor. Balığı her gören yanımıza geliyor.
Ben 3 diyorum.
3 yok ya, 1,5-2 falan muhtemelen.
Zargana büyük, balık da büyük olabilir.
Zargana büyük müydü?
Büyük bir zargana.
Büyükse o zaman güzel bir şeydir.
Güzel balık geliyor.
Evet. Korkutucu eşek sıpası.
Sen kime söylüyorsun?
Evet.
Oo, karşıda.
Nerede? Atladım şimdi.
Geldi mi?
Yukarıda, karşıda.
Karşı derken kaç metre tahmini?
Sağa doğru kaymasın da.
100 metre var abi.
Evet, o zaman sen bunu 200'den fazla göndermişsin.
Vallahi
Evet abi bu çok kaymış ya. Ne yapayım onu?
Onun bir boşluğunu al bir ger bak nerededir.
Balığı gördün mü abi?
gördüm.
Çeksin de bir Özcan abi.
Yani 70-80 metre var.
Ha, bir çeksin.
Tam evlerin sağında.
Bayağı uzağa göndermişsin. Şeyi nasıldı büyüklüğü gördün mü?
200, 300 var.
O kadar kalama almasına rağmen iyi bir şey olması lazım ya.
Kalamar abi.
Daha zıplamadım hala.
Bir defa zıplamış.
Zıpladı abi.
Görmedim ben.
Eyvah, benim oltaya doğru geliyor. Gönderme benim oltaya.
Bir balık geldi.
Benim oltaya gönderme sakın.
Evet, bu sefer de sola kayıyor. Hadi bakalım.
Evet, sola doğru.
Özcan sola geç.
İyice sola geldi. Ha burada karşıda balık. Bak parladı.
Ha gördük. Tamam gördük. Güzel bir şeymiş ya Özcan.
Güzel balık. Yok yok.
Yok o kadar büyük değil. Dediğin gibi aynen.
Özcan abi sen yanaştırdığında ineyim ben.
Özcan abi bu tarafa sağa doğru yanaş.
2 kilosu var yok Mehmet abi.
Yok 2 kilo yok.
1,5 kilo falan.
1,5 anca var. İn aşağı ise.
İniyorum aşağı önce Özcan abi.
Balık döndü.
Gel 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 gel. Mavi bir olta var. Hayır abi sana oltan var. Evet.
Dur abi.
Koparın kopar. Benimkini koparma.
12 Mart 2021 günün
Ha, maviyi kopardım yanlış.
ilk kofanası.
İkisi de mavi ama.
Abi şeyi salma, zargana vardı onda.
Yok salmıyor. Tamam dur.
Yo, doğru, o ipi kopardın.
Tamam geç abi. Koy yere. At yere. Çıkar şimdi.
Çıkarayım mı?
Ağzını dikkat et.
Şöyle abi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Be.
Kurşun mu getirmiş? Hava senin.
Hadi gelsin abi.
Vallahi nasıl yakaladım hayret ettim.
Evet.
Evet. 1 kilo 250 veya 300.
Evet. Şey, camın şeyi yaşatman yok değil mi?
Herkese iyi seyirler.